Merhaba, ben Burak Karyağdı. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videomuzda P L C ve sürücümüzle birlikte potansiyometre makrosunu kullanarak bir motor kontrolü yapacağız. Sürücü bağlantılarımızda on ikiye start ve stop, on üçe ileri ve geri, on dörde hızı arttırma, on beşe hızı azaltma, on altıncı klemense de hızı sabitlememizi bağladık. Sistemimizde start'a bastığımızda sistemimiz çalışmaya başlayacak. İleri yönde dönmeye başlayacak. Hızlana bastığımızda hızımız artmaya başlayacak. Yavaşlaya bas-, bastığımızda hızımız azalacak. Sabitlediğimizde ise sabitlenecek. E, geriye bastığımız zaman, e, hızımız önce azalarak duracak. Daha sonra ters yönde hareket etmeye başlayacak motorumuz. Şimdi sistemimizi çalıştıralım. Start'a basıyorum. E, sürücümüzü çalıştırmadık. Sürücümüzü çalıştırıyorum. Motorumuz dönmeye başladı. Şimdi hızlana basıyorum. Hızı artmaya başlıyor. Şimdi yavaşlaya basıyorum. Hızı azalmaya başlıyor. Ve son olarak sabite basıyorum. Sabite bastığımda yaklaşık yüz kırk R P M'de dönmeye başlıyor. Geriye bastığımda motorumuz geri yöne dönmeye başlıyor. Ve stop'a bastığımda da duracak.